Sevgili Koç, bugün yeni iş fırsatları karşına çıkabilir. Kariyer konusunda uzun süredir beklenti içinde olan ve emin adımlarla hedefine yürüyen Koç burçları için iki bin yirmi beş bir hayli önemli. Özellikle bugün Mars Oğlak döneminin etkileriyle ortaya çıkabilecek şans ve yeni fırsatlar konusunda dikkatli olmalısın. İş yaşamının seyri değişebilir. Sektör değiştirmek veya aklındaki planları hayata geçirerek iş kurmak gündeme gelebilir. Alacağın kararlar için detaylı bir bütçe çalışması yaparak kazancını artabilirsin. Düşüncelerde boğulmak yerine harekete geçmek istiyorsun. Öyleyse daha neyi bekliyorsun? Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün soğukkanlı bir şekilde başarmaya odaklanabilirsin. Mars'ın Oğlak Burcu'nda konumlanmasıyla başarma hevesin ve heyecanın artabilir. Heyecanlı ve telaşlı tavırların yerine soğukkanlı ve planlı yanların ortaya çıkabilir. Kendinden emin ve hevesli bir şekilde eline aldığın her işte başarılı olmaya çalışabilirsin. Ekip içinde önemli sorumluluklar üstlenebilir, bazı projelere tek başına imza atmak isteyebilirsin. Bugün iş arayan boğa burçlarına ise güzel bir haberimiz var. Başvurularınıza veya yaptığınız görüşmelere olumlu dönüş olabilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün kontrolcü ve planlı bir şekilde hareket etmek isteyebilirsin. Bu durumun iki sonucu olabilir. Birincisi ikili ilişkilerine yansıyan kontrolcülük, özellikle romantik ilişkinde sorunlara neden olabilir. Partnerinle tartışma yaşayabilirsin. Tartışma esnasında kırıcı ve iğneleyici sözler söylememeye çalış, ilişkinde derin yaralar açabilirsin. Bugün başlayan Mars Oğlak döneminin bir diğer etkisi ise profesyonel yaşamına yansıyabilir. İş yaşamında bir süredir ihtiyacın olan düzeni kurabilir, plan yapabilirsin. Günün ikinci yarısına kadar işleri planlamak Ocak ayı boyunca rahat bir nefes almanı sağlayacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün idareden ve hakimiyetin zirveye ulaşabilir. Kötü alışkanlıklardan uzaklaşmak, konfor alanından çıkmak ve hayatını değiştirmek için harika bir gün. Yüksek irade ve hırsın hakim olduğu bugün duygularını da kolayca yönetebilirsin. Hayatının en zor kararı olarak değerlendirdiğin bağlılık veya bağımlılıklarından kurtulmanı sağlayacak kararları bir solukta alabilirsin. Artık hayatının hakimiyetini eline almaya hazırsın. Yeni bir hayat, yeni bir başlangıç ve daha güçlü bir sen. İşte iki bin yirmi dört'ün size vaat ettikleri. Değişim ise bugün başlıyor.
Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün sakin ve serinkanlı bir şekilde sorunlara çözüm bulabilirsin. Mars Oğlak dönemi, hayatını düzene sokmak için fırsat olabilir. Bunun için öfke kontrolü yapmalı ve hayatını etkileyen meseleleri bir bir çözüme ulaştırmalısın. Sakin kalarak oluşturmak istediğin düzen üzerine düşünme fırsatı bulabilirsin. Belki de geleceğini yönetmeni sağlayacak stratejiyi belirlemelisin. Bugün hukuksal süreçler ve dava dosyaları ile ilgili de önemli gelişmeler yaşayabilirsin. Hayatında köklü değişiklikler olmasını sağlayacak karar çıkabilir. Olumlu veya olumsuz sonuçlar karşısında soğukkanlı ve dik duruşlu olmalısın. Süreci doğru yönetirsen, sonuç her ne olursa olsun mutluluğa ulaşacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün hayatına yeni kurallar koyabilir ve düzenlemeler yapabilirsin. Bir süredir değiştirmek istediğin şeyler gündeminde yer alabilir. Başlangıç yapmak için harika bir gün. Elinize bir kağıt ve kalem alın. Bugünden itibaren başlatmak istediğiniz ne varsa bir bir sıralayın. Aldığınız kararlar, koyduğunuz kurallar ve yaptığınız düzenlemelerle sizin de ailenizin de yaşam kalitesi artacak. Bugün özellikle spor ve sağlıklı beslenme konularının üzerine eğilebilirsin. Gündeminde sağlıklı yaşam ve yenilenme ile daha güçlü olmak var. Üstelik hedefine çok yakınsın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün içgüdülerinle hareket edebilirsin. Düşüncelerinin karmaşıklaştığı veya karar vermekte zorlandığın anlarda iç sesin sana yol gösterebilir. Sosyal çevrende ve ikili ilişkilerinde yaşadığın olumsuzluklar karşısında iç sesini dinlemek huzur bulmanı sağlayabilir. Olayları kişisel algılamamanı sağlayacak düşüncelerini yönetmeni ve sorunları çözmene yardımcı olabilecek sezgilerin son derece kuvvetli. Bu arada, Mars Oğlak döneminin sana etkisi kendini keşfetmek olabilir. Daha önce kulak vermediğin yüreğinin sesini dinle. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün duygusal kararlar alabilirsin. Hatta profesyonel yaşantından bir adım uzaklaşmak isteyebilirsin. İş yaşamındaki düzenin sensiz nasıl ilerlediğini görmek kendinle gurur duymanı sağlayabilir.
Daha önce farkında olmadığın yeteneklerini gözlemlemek için bazı süreçlere uzaktan bakmak kişisel gelişim konusunda da önünü açabilir. Duygusal yaklaşımın kendini eleştirmene yol açabilir. Eleştirilerin sonucunda ise gelişim ve ilerleme var. Hayatına farklı perspektiflerden bakmak konusunda bir hayli kararlısın. Bu yüzden romantik ilişkilere bakış açın da değişebilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün mükemmeliyetçi ve bolca inatçı olabilirsin. Mutlak zafer peşinde kusursuz planı arıyorsun. Konu ne olursa olsun, bugün işleri fazla ciddiye alıyorsun. Hedefine ulaşmak, ne yaparsan mükemmel yapmak konusunda bir hayli iddialısın. Yaratıcı ve üretken yanlarını ortaya çıkararak bu hedefe ulaşmakta zorlanmayacaksın. Lakin mükemmeliyet takıntısı yaratıcılığına zarar verebilir. Biraz rahat olmaya çalışmalı, önce kendine güvenerek işe koyulmalısın. Mars Oğlak döneminin etkileri geçene kadar sevdiklerinle inatlaşmamaya da özen göster deriz. Aksi takdirde iletişim kazaları yaşayabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün belirgin kişilik özelliklerin her zamankinden daha çok ortaya çıkabilir. Mars'ın Oğlak burcuna geçmesiyle daha kontrollü, planlı ve mükemmeliyetçi olabilirsin. Bu ay senin için başarı ayı demek. Herkesin örnek aldığı göz önündeki kişi sen olabilirsin. Böylece iş yaşamında maddi konuları bir kez daha dile getirme fırsatı bulabilirsin. Kazancının arttığı, başarılarının parmakla gösterildiği anlar yaşayacaksın. Kazançtan söz etmişken finansal durumunu da ele alalım. Son zamanlarda bu konuda biraz dikkatsiz davranıyor olabilir misin? Bütçe açıklarına dikkat et. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün ilişkilerini gözden geçirmek isteyebilirsin. İkili ilişkilerde üslup ve mesafe konusu bazı kişilere karşı tepki koymana neden olabilir. Aşırı laubali tavırlar, samimiyetsiz yaklaşımlar ve çıkar ilişkileri gözüne batmaya başlayabilir. Daha önce sustuklarına artık susmak istemeyebilirsin. Tahammül etmek istemediğin kimselerden uzaklaşmaya başlıyorsun. Hayatından çıkarmak istediğin kişileri telefon rehberinden bile sileceksin. Sevdiklerinle vakit geçirmek, doğru kişilerle bir arada olmak konusunda artık daha hassassın. Belki de sevdiklerinle güzel bir akşam yemeği organize edebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili balık, bugün sorumluluk üstlenemeye hazırsın. Beklentilerini gerçekleştirmek, hayallerinin ve hedeflerinin ötesine ulaşmaya kararlısın. Sorumluluk bilinci yüksek ve düzeni sağlayan karakterin daha da ön plana çıkabilir. Aldığın sorumluluklar karşılığında bir hayli yorulabilirsin. Günün ilk yarısında yoğun bir tempoda çalışabilir, bu sayede zihninde yaptığın planlar için harekete geçebilirsin. Fakat günün ikinci yarısında dinlenmen gerekebilir. İş kazaları ve sağlık konularına dikkat et. Hedefine ulaşmak isterken kendinden uzaklaşma. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.